Hepinize yepyeni bir videoyla merhaba. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Saatlerimiz 9 falan şu anda. Biliyorsunuz bizim aşağı katımızda teyzemgil yaşıyor. Depremden dolayı evlerini kaybettiler. O yüzden geçici bir süreliğine bizim apartmanda kalıyorlar. Kuzenim Tuana da aşağıki evde. Onların evinin anahtarı da bende. Şimdi onlar benim kardeşimle beraber evdeler. <laughs> Ben de gizlice girip onları korkutmayı deneyeceğim. Yani Eylül'ün haberi var. Ama Tuana'nın yok. Şimdi onları korkutacağım. Ay, bir de böyle duruyorum. Su şişem var da minik. Onu keyfime düşkün olduğum için onu da yanıma aldım. Şimdi hadi bakalım gidelim. Önce ben bir Eylül'ü arayayım. Diyeyim ki müzik açsın sesli, kapı sesini duymasınlar. Umarım hüsranla sonuçlanmaz. Abi bu kapı ne kadar sesli. Allah cezanı vermesin. Bir dakika. Allah cezanı vermesin. Gene kapının arkasında anahtar var. Olmadı. Bir de bugün Instagram'da şöyle bir şey duydum. Kapıyı böyle vurmamız gerekmiyormuş. Aşağıdan da vurabiliyormuşuz. <laughs> Bu da artı bir bilgi. Niye kapının arkasındaki anahtarı gevşetmediniz? Aha bu da anahtar. Sonra al, bu sizin evin anahtarı.
Kahvem soğudu.
Hani benim kahve? Tamam ama benim yerim burası.
Al sana yer. <laughs> Bu YouTube videosuna koy.
Çek.
Ay cips koktu. Cips mi yediniz?
Hayır, gong yedim.
Ay. Bu da katliam team.
Kapat dedikodu yap.
Tamam. Şimdi biz dedikodu yapacakmışız.
Su mu getirdin gerçekten ya?
Evet.
<laughs> Muzur. Anısı var.
Tamam. O zaman biz birazcık dedikodumuzu yapalım.
Cidden bak.
Kahvemizi içelim.
Hakikaten.
Geliyorum. Ben geldim. Merhabalar. Aslında az önce gelmiştim ama <laughs> bizim Tuana benim telefonumu Muharrem İnce ve Oğuzhan Uğur konuşmasıyla doldurduğu için birazcık onları silmekle uğraştım. Malum fakirlik. Son izlediğiniz klip yaklaşık bir 3-4 gün öncesine ait. Benim içimde böyle artık bana gına getiren böyle bir bıkkınlık, sürekli bir yorgunluk hali, bir saçma bir haldeyim yani, ben anlamadım. Olmak istediğim şeyleri düşünüyorum. O yılbaşı videosunda size bahsettiğim şeyler de dahil olmak üzere. Ben ne yapmak istiyorum, ne olmak istiyorum diye düşünürken Dedim ki Dilara, kıçını yerden kaldırmalısın. Çünkü neden kaldırmalısın? Bir söz vardır. Eğer sen hayatını değiştiremezsen hayat seni değiştirir. Şimdi benim sınavlarım yaklaşıyor. Yaklaşıyor, hatta çok az kaldı yani. Bayram tam ne zaman bilmiyorum ama hemen ya bayramdan sonra 24'ünden sonra başlıyor. İşte bayramdan sonra muhtemelen başlıyor. Yani bu ne demek? Dilara, eşref saatin geliyor demek. Ecel yaklaşıyor demek. Benim babamın bana tek koşulu var. Okulu bitir, <laughs> ne yaparsan yap diyor bana, yani üstü kapalı şekilde. Ama diyor ki önceliğin okul olsun. Ben de okuldan nefret ediyorum. Ama gerçekten nefret ediyorum. Okul mu? Karşısında şu, bu yani benim için. Ama ben de bir söz verdim. Dedim ki şu okulu bitireceğim, bitireceğim, bitireceğim. Bitirdikten sonra mis gibi bankacı olacaksın, mesleğini yapacaksın. Tabii Türkiye koşulları. Şimdi o da belli değil. Yapabileceğiz mi, yapamayacağız mı? Bir de bu ortalamayla ama neyse. Benim okulumun bitmesine az kaldı. Yani daha seneye var. <laughs> Var. O yüzden de ben diyorum ki daha fazla bu okulu uzatmaya meyil vermeden şu sınavlarımı bir an önce atlatayım. Ve ben artık her sınava son yani bir saat kala falan çalışmaktan çok sıkıldım. Bu arada benim okulda çalışacak arkadaşım da yok. Yani benim arkadaşlarımın çoğu ya okul dışından, yani okuldan görüştüğüm çok az insan var. Yani benim genelde de görüştüğüm çok az insan var. Bana yardım edecek kimse yok demek oluyor bu. Ve biz ne yapacağız? Kendi emeğimizle, kendi çabamızla çalışacağız. Online dersler devam ediyor biliyorsunuz. Ve ben de çalışıyorum biliyorsunuz. Aynı zamanda hayatın üstüme attığı böyle bir yük de var. Bu arada kimse benim çalışmamı istemiyor yani böyle mazlum şeyi vermek istemiyorum. Kimse, hatta evdeki kimse çalışmam taraftarı da değil aslında ama babam hiç istemiyor. Ama ben çalışıyorum. Çünkü niye? Kendi paranı kazanmak güzel bir şey. Ben üniversiteye gittiğim sene heves ettim. Ve öyle başladım yani çalışmaya. Yani sonuç olarak sınavlara birlikte çalışalım istiyorum. Daha sınavlarımıza var, bir 10 günü falan var. Artık ne kadarını yapabiliyorsak şu online dersleri bir izleyeyim istiyorum öncelikle. Onlara bir bakmam lazım. Çünkü hiçbir şey bilmiyorum <laughs> yani şu anda. Onları izlemeye başlamam lazım. Ve dediğim gibi çalıştığım için sabah 10, akşam 6 genel olarak, bazen öğlen 2, akşam 10, bazen işte 11-7 falan çalıştığım için bunu bir düzene oturtmam lazım. Akşam ölü gibi oluyorum zaten. Sabah desen kalkamıyorum. Ben de dedim ki yarın bir kalkmayı deneyeyim.
Bir deneyeyim. Belki kalkarım. Enerjim olursa dışarıya çıkarız. Bir kahve içer, bilgisayarımızı alır çalışırız. Enerjim olmazsa evde oturur çalışırız. Evde yani bir şeylere bakarız üşenirsek. Ama bakalım yani maksat. Ve kendime yarın bir yapacaklar listesi hazırlamaya karar verdim. Ben bu arada çok severim. Çok da eskiden yapıyordum. Böyle her şeyi yazıp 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 ondan sonra işte çizgiler çek, şunu yap, bunu yap, bayılırım. Bu efsane bir şey. Araya şunu da sıkıştırayım dedim. Sponsorluk değil ama şu kadar benim bütün vücuduma neredeyse yetiyor. Yani inanılmaz bir şey ve inanılmaz güzel kokuyor ve inanılmaz güzel kokutmaya da devam ediyor. Vücuduma alerji mi yaptı bilmiyorum. Buralarım birazcık böyle benek benek oldu ama bununla alakalı olduğunu düşünmüyorum. Çok sağlıksız beslendiğim için o konuyu da mesela ele alalım. Size ne dedim? Sağlıklı besleneceğim. Bana motivasyon olun dedim. Kaç kişi motivasyon oldu? Ben cevap vereyim. Hiç. Dediğim gibi yarın için böyle bir plan düşündüm. Yani bunu yapmak aslında yarın yapmak önemli değil. Bunu uzun süre yapmak önemli. Uzun süreden kastım da yani götümü sıkacağım bir 10 gün. Yani bunu da yapabilirim herhalde. Çünkü niye? Başarıya giden yolda, istediğin yolda uğraşman lazım. Başarıya ulaşmak için değil mi? İşte benim götüm çok eğri. Yani asla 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 sorumluluk almıyorum. O yüzden de videoya çekeyim dedim. Yani belki size söylersem <laughs> aklım başıma gelir de bir iki çalışma isteği uyanır içimde diye düşündüm. Bu bilgilendirmeleri yapmak için de sizle bir konuşma yapmak istedim. Eminim çok sıkıcı olmuştur yani. Umarım sıkılmamışsınızdır. Atlattığınızı biliyorum ama. <laughs> Öyle. Şimdi şu saçımı falan kurutacağım. Sonra yatacağım. Saat zaten 12 olmuş. Uyuyalım. Sabah uyanabilirsek güzel olur. Sabah 9.45'te işe başlayacağım. Ve bu arada işe başlayacağım derken yani maaş aldım. Aldığım maaş direkt gitti. Ben telefon alma hayali falan kuruyordum ama TC şartları inşallah düzeleceğiz. İnşallah. Neyse. <laughs> Hadi her konuya değindik. Laps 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 konuştuk. Yeter artık. Ben gidiyorum. Merhaba, ben geldim. Şimdi şöyle aslında son konuştuğum parttan sonra ertesi gün sabah ders çalışırken görüşmemiz lazımdı. Ama ben sınavlarımın Mayıs'ta başladığını öğrendim. Mayıs'ta başladığını öğrendiğim için de dedim ki daha varmış canım, bu hafta da geçsin diye düşündüm. Şu odamı göstereyim. Şöyle darmadağın bu arada şu anda. Bu odamın şeklini de bir tık değiştireceğim. Yani bu yattığım şeyi diğer türlü çevireceğim falan. Birazcık temizlik yapacağım. Odanın şeklini ben bir değiştireyim. Çünkü her şeyi çıkartmam gerekiyor odadan. Yatağı hareket ettirebilmem için kutu gibi bir odam olduğundan dolayı. Çok şükür yani bir odamız var. Şimdi bir de linçlenmeyeyim. Temizliğime başlayayım. Sonra da güzel pamuk gibi bir duşumuzu alır yatarız.
Dostlarım, öldüm gerçekten. Saat şu an 11'e çeyrek geçiyor. Gerçekten öldüm bu arada. Yani bir de bugün iş falan filan dışarıya çıktım. Geldim zaten 8'den sonra başladım bu arada temizliğe. Ve gerçekten öldüm yani. Bitti bütün işlerim. En son bir duşumu aldım işte. Şimdi de bir şeyler yiyip uyumayı planlıyorum. Size şöyle bir bitmiş halinde bir kısacasını göstereyim. Bu şekilde dizdik. Burada bir sürü Biolis'in makyaj malzemeleri var. Bunlarla bir Biolis makyajı yapmayı düşünüyorum.
Onun dışında her şeyi yerleştirdik işte, yarın için raylı rayına oturttuk, düzenledik. Başucu kısmımı da bu şekilde yaptım. İşte bura biraz kalabalık geldi gözüme ama alışırım. <laughs> Burada abur cuburlarım var. Son olarak dolabımızın da zaten yani çok fazla eşya var ve sığmıyor. O yüzden karman çorman gözüküyor ama benim için okey yani. Buralar buralar falan derken hallettik. O zaman videoyu burada sonlandırıyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kolumu bile kaldıramıyorum şu anda. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum o zaman. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.